Yani şimdi abi bugün hangi konuyu ele alalım diye düşünürken insanda şiddetli hissiyatlar var. Bunların üzerine konuşalım dedik. Ve bu hissiyatlar bize ne için verilmiş? Değil mi? Mesela insanda sinir duygusu var. Ne bileyim endişe, istikbal duygusu var. Hırs var, şefkat var, aşk var, muhabbet var. Yani bunlar bize mahiyeti ne için verilmiş? Nasıl kullanmamız gerekiyor? Ne yapmamız lazım? Yani hem dünya hayatımızı kurtarmak için hem ahiret hayatımızı kurtarmak için bunları nasıl yönlendirmemiz gerekiyor? Biraz bunun üzerine konuşacağız. Ben mesela şu an üniversite öğrencisiyim. İşte vize haftası var. İşte ister istemez bir telaş içindesin. Ne bileyim arabası bozulan var, telefonu kırılan var, bir şey var. Acaba olacak mı, bitecek mi? Hastane işleri olan var. Yani hep böyle bir kaygı içindeyiz, bir endişe içindeyiz. Bu ister istemez gün içinde sürekli böyle allak bullak olduğumuz zamanlar oluyor. Ve şeytan bizim bu damarımızdan istifade edip bizi yeise çekmek istiyor, ümitsizliğe çekmek istiyor ve sabır kuvvetimizi dağıtmaya çalışıyor. Bugün konuşacağımız hissiyat Ebu Bekir, endişeyi istikbal. Ne? Gelecek kaygısı. Hani ileride iş sahibi olabilecek mi? İşte daha iyi bir şartlarda hayatım olacak mı? Ne bileyim ya çocuk okulu bitirebilecek mi? Vesaire tarzında birçok kaygılarımız var. Ama bu kaygıları Allah bize bunun için mi vermiş yoksa başka bir hikmet için mi vermiş? Bunu idrak etmek lazım. Bununla alakalı Mektubatta Bediüzzaman Hazretleri benim Risale-i Nur'da en çok sevdiğim yerlerin başında geliyor. 9. mektupta insandaki hissiyatları ele alıyor. Diyor ki insanda binlerle hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, biri hakiki. Mesela endişeyi istikbal hissi herkeste var. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Yani mesela şu an bir sene sonrasında çıkacağım ben diyen var mı? Garanti edebilecek var mı? Yok. Yarına dahi çıkacağımızın garantisi yok değil mi? Ama mahşer gününün geleceği garanti. Böyle bir gün garanti. İster 10 yıl sonra, ister 20 yıl sonra. Ve diyor ki bak hem rızık cihetinde bir taahhüt altında, yani bir anlaşma var, bir sözleşme var. Ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Mesela dünyevi hayatımız kaç yıl yaşayacağımızı bilemeyiz. 50 yıl, 70 yıl. Allah hayırlı ömür nasip etsin inşallah. Ama garantisi yok abi. İşte biz aslında bunu ahirete yönlendirmemiz lazım. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Şimdi burada bir ibare kullandı. Gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış dedi. Mesela burada askerliği yapan illa vardır. Mesela askerliği kimler yaptı abi burada? Mustafa abi sen bitirdin mi?
Çok güzel. Abi askerde hiç böyle rızık endişesine düştünüz mü? Yani acaba öğlen yemek yiyecek miyiz? Veya yarın yemeğimiz gelecek mi? Hepsi dünden hazırdı. Çünkü niye? Devlet bunu taahhüt altına almış. Abi aslında aynı şekilde değişen bir şey yok. Biz de dünyada askeriz ve rızık taahhüt altında. Kim tarafından? Allah tarafından. Ve bu ayetlerle sabit. Hani böyle zayıf kaynaklar falan değil yani. Ayetle sabit olan bir şey. Nasıl ki mesela askeriyede böyle rızkı böyle çok böyle endişe etmiyorsak aslında dünyada da bu şekilde olmamız lazım. Yani evet sınavlara çalışacağız, bir şeyler olacak, çabalayacağız, edeceğiz. Ama o endişe bizi tesiri altına almayacak, bizi ümitsizliğe itmemesi lazım. Çünkü ne var abi? Gafil de olsan taahhüt altında. Çünkü bunu mesela Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Allah rızka kefildir ama imana değil. O yüzden siz imanınızı dert edinin, rızkınızı değil diyor. Nasıl ki sen sınav haftasını düşünüyorsan aynı şekilde ahiretini de düşünmen lazım. Mesela nasıl ki alttan veremediğin derslerin varsa veya ne bileyim borçların varsa aynı şekilde yani misal namazlarını kılmıyorsan bir kere zaten namazlara başlamak lazım. Kaza namazları var mesela. Ahireti de planlaman lazım. Yoksa hani evet dünyada bir şeyler iyi gidebilir ama ahirette hüsrana uğrayabiliriz. Bakın başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve birçok peygamberin sürekli yaptığı bir dua var. Ecirna minennar, hallisna minennar, neccina minennar. İşte bizi cehennem ateşinden hıfzeyle, bizi cehennem azabından koru diye. Hani bunlar diyor kuvvetli işaret ediyor ki nevi beşerin yani insanların, insanlığın en büyük ve mühim meselesi cehennemden kurtulmaktır diyor. Bununla alakalı mesela ben bir tane hadise yaşadım. Bir tane abiyle konuşmuştum 40 yaşında. İşte anlatıyoruz iman, cennet falan vesaire. Abi bana şunu söyledi. Beni yarıda böldü. Kardeşim dedi ben cehenneme gitmeyeyim. Ne olursa olsun dedi. Ben yeter ki cehenneme gitmeyeyim. Yani burada da aslında davamızı tasdik etmiş oluyoruz bir manada. Ama tabii biz bundan gafil olabiliyoruz. İşte başka endişeler bizi böyle tesiri altına alıyor, etkisi altına alıyor. Ne yapıyoruz? Cehennemi maalesef unutuyoruz. Yani sınavdan kalma korkusundan korktuğumuz kadar o gelecekten korkmuyoruz. Ve bak bununla alakalı yani çok sevdiğim bir yine bir mana var. İmam Gazali bunu söylüyor. Diyor ki zavallı insanoğlu fakirlikten korktuğu kadar cehennemden korksaydı ikisinden de kurtulurdu diyor. Ve zenginliğe çalıştığı kadar cennete çalışsaydı ikisini de kazanırdı. İşte bizim bunun dengesini oluşturmamız lazım abiler. Mesela bizde hırs var. Evet, endişe istikbal var. Hırs ediyoruz değil mi? İşte paramız fazla olsun, ilmimiz, işte dünyevi işlerimiz fazla olsun, arabamız daha iyi olsun vesaire. Bunu yaptığın gibi Ya benim istediğim, yani benim bugün anlatmak istediğim bu isteği, bu şevki, bu gayreti aynı şekilde mesela ilmin içinde sarf et. Aynı şekilde namazların içinde mesela bunu göster. Namazlarını mesela düzeltmeye çalış. İlmini arttırmaya çalış. Ya dünyaya yine çalışalım, olsun. Ama bunun dengesini kuramadığımız zaman maalesef dünyada da sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü ruhumuzu doyurmadığımız zaman o hissiyatlar bizi yanlış yolda kullanmaya başlıyor. Yanlış etkiliyor. Yani biz kendi mahiyetimizi bilip ona göre hareket etmemiz lazım. Bir tane İtalyan ekonomist var. Bir ilke buluyor kendince. İşte Pareto ilkesi deniliyor. Ne demektir bu? Önemli azların çokluğu. Yani sana bir sonuç verecek sebepler var. 10 tane iş var diyelim. Bunlardan 2 tanesi sana çok ciddi sonuçlar verecek. Adam böyle bir formül bulmuş. Ki zaten bu gerçekten işliyor. Mesela 10 tane tişörtün olduğunu düşün. 2 tanesini çok seviyorsun. Ve 2 tanesini daha fazla giyiyorsun. Emin ol vardır böyle. Çok fazla gömleğin vardır ama bir gömleğin iki gömleğin senin için farklıdır. Onu böyle giydiğin zaman daha motive olursun. İşte mesela bir Müslüman için de Pareto ilkesi şöyle işliyor. Ahireti daha fazla düşünüp, anlatabildim mi? Çünkü sonuçta biz burada bir misafiriz. Asıl hakiki mekanımız ebedi yurdumuz. Yani ahirete göre işlerimizi yönlendirmemiz gerekiyor. Onu düşünmemiz gerekiyor. Mesela insanlar şunu maalesef fark edemiyor. Kur'an okuyoruz ya abi. Kur'an okumayı rızık için çalışmak olarak algılamıyor. Yani rızık için çalışmak olarak düşünmüyor. Veya ne bileyim keraatte işte okuma yapmayı, Kur'an okumayı, işrak namazı kılmayı olsun. Bunları rızık için çalışmak olarak düşünmüyor. Aslında bunlar da rızık için çalışmaktır. Bunu böyle düşünüp işlerimizi bunlara göre hareket ettirmemiz lazım. Allah'ın izniyle biz bunu oturtabilirsek hem dünya hayatımız hem de manevi hayatımız inşallah hani ileride hakiki gelecek olan ahiret hayatımız daha selametli ve daha mutlu olacak. Ama yok sadece dünyaya göre hareket etsek, aman işte abicim ne alakası var, bak bugün işte benim vize haftam, Kur'an okumayı bırakayım. Ya Kur'an okuyorsan mesela 5 sayfa okuyorsan 1'e düşür. Ama komple bırakma. Yarım sayfaya düşür mesela. Bunu düşünmediğin zaman, idrak etmediğin zaman, işte dünyaya komple yöneldiğin zaman bu dengeyi kuramıyorsun abicim. Ve dünya seni etkisi altına alıyor. İman da zayıflayınca iyice, hani o ibadetler, işte o ne bileyim evrat ezkar iyice düşünce bir bakıyorsun sınav geliyor seni etkisi altına. İşte ne bileyim gelecek endişesi, evlilikti, şuydu buydu, ne olacak, nasıl yapacağım, işin içinden nasıl çıkacağım. Ve maalesef işin ucu intihara kadar gidebiliyor abi. Evet, bunun örnekleri çok. Haberlerde de duyabiliyoruz. Neden? Sadece bir dünyaya göre hareket ettik. Şimdi burayı örnekle anlatırsak daha iyi olacak. Gel şuraya şöyle. Şöyle kameraya çek, sen seversin.
İnsan ne kadar cahil ve gafildir. Ne kadar yolunu şaşırmış, nefsine zarar veriyor. Halbuki insan çok vehham, evhamlıyız. Vehham, ihtiyatlı olduğuna nazaran dünyevi bir işte onda bir zarar ihtimali dahi olsa ondan içtinap eder. Yani kaçar. Ama iş ahiret işi olursa onda 9, dikkat edin abiler. Onda 9 zarar ihtimali olduğu halde içtinap etmez diyor. Ondan kaçmaz. İşte cehalet bu kadar olur diyor. Mesela Ebrar, desem ki şurada yürüyeceksin. Onda bir ihtimalle sana çelme çakacak Ebu Bekir. Ama kesin değil. Onda bir ihtimal ağız burun gireceğiz biz de sana. Şey mi diyeceksin? Abi yani ben tek siz hepiniz falan deyip kafa göz gireceğim mi? Yoksa kaçar mısın? Ya kaçarsın illaki ister istemez. Yani veyahut da burada bunu bilerek örnek vererek anlattım ki biraz daha iyi otursun diye. Yani yarın mesela bir borcun var. Hemen ona göre hareket ediyorsun değil mi? Çünkü dünyevi bir iş, ihtiyat. Yani önlem alman lazım ona. Mesela sınav haftan var, önlem alman lazım. Araban arızalandı, önlem alman lazım. Onu düşünüyorsun. Böyle hesap kitap yapıyorsun. Yerine geçebilirsin kardeşim, Allah razı olsun. Yani oturuyorsun, hesap kitap yapıyorsun. Neden? Çünkü bir zarar ihtimali var. Bazen kesindir, bazen belki olur. Ama yine ne yapıyorsun canım kardeşim, canım abim? Gidiyorsun, hesabını, kitabını kuruyorsun. Ama örnek vereyim, namaz gibi en mühim bir meselede bu kaçınmayı anlatabildim mi? Ulan bak ahiret gelecek. Bak bizim bir şeyler yapmamız lazım. Tamam biz namaza başladık elhamdülillah çok iyi. İşte ilim de öğreniyoruz ama ne bileyim benim zamanla kılmadığım namazlar var veya ne bileyim tadil erkan diye bir şey var. Ben öğreneyim bak ben namaz kılıyorum ama tecvid var mı şu var mı? Yani bu zarardan içtinap etmiyorsun Mert. Çünkü niye? Dünyaya göre sen hareketlerini yönlendiriyorsun. Burada biz dünyevi işlerde kendimizi böyle ona göre hareket ettiriyorsak aynı isteği, aynı gayreti ahiret içinde göstermemiz lazım. Çünkü Allah bize bu hissiyatları bunun için vermiş. Mesela bazı insanlar çok hırslı olur. Mesela ben yenilmeyi çok hazmedemem ama Allah bana bu hırsı bunlar için vermemiş. Hayırda mesela anlatabildim mi? İlimde hırs etmen için bunu vermiş. Sen ne yapıyorsun? Başka yere yönlendiriyorsun. Önümüz ne? Ramazan. Yani çok güzel bir ticaret zamanı değil mi? Uhrevi manada. Mesela böyle işte bazı zamanlar indirimler oluyor değil mi? Herkes böyle bir telaşeye giriyor. Ulan bak şu indirime girmiş, bu indirime girmiş. Mevzu o oluyor. Konuşulan konu o oluyor. Şu an abi öyle bir kampanya başlayacak inşallah. Bir aylık süreç içinde. Ve aynı nasıl ki sen o yapılan indirimlerde ne bileyim şu firmada şu indirim olmuş. Bak burada 100 liralık ürün 10 liraya 20 liraya düşmüş. Orada nasıl seviniyorsan, nasıl mutlu oluyorsan, şu an bile bazıları gerçek zannetti, abi varsa söyle diye. Nasıl bu isteği, gayret, şevke geliyorsan aynı şekilde Ramazan da bizi heyecanlandırması lazım. Ama hala biz bu şuurda değilsek o zaman oturup düşüneceğiz. Hani ben ne yapıyorum? Dünyayı düşündüğüm kadar ahireti düşünüyor muyum acaba?
Ve bununla alakalı Peygamber Efendimiz Şaban'ın son gününde bir hutbe veriyor sahabe efendilerimize. Yani hutbeden kastım işte bir nasihat diyelim. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu öyle bir aydır ki Ebu Bekir, içinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Ve Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğu kesin değil abiler. Peygamber Efendimiz özellikle son 10 günde tek gecelerde arayın diyor. Ama kesin mi? Yani umuyoruz ki 27. gece. İnşallah Allah o kadar duayı boşa çıkarmaz. O günde Kadir Gecesi olarak kabul eder. Yani şimdi abi belki biz bir gün bir gaflet gösterdik. İşte ne bileyim o Kadir Gecesi boş geçti. Düşünebiliyor musun bunu? Düşünsene mesela 1'e 30 bin sevabın olduğu bir günde bir Kur'an harfinin 30 bin sevap olduğu bir günde biz boşa geçirdik. Kaçırdık o geceyi. Kaçırdık o kampanyayı. Aslında bizim buna ağlamamız lazım. Buna üzülmemiz lazım. Bunu kovalamamız lazım. Bir öğretmen bize bir işte dese ki işte şunu yaparsanız notunu yükselteceğim. Hemen onun etrafında pervane oluyoruz. Koşuyoruz. Hocam ne yapmam lazım? İşte ödevi şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Böyle olursa daha mı iyi olur? Hemen ne yapıyoruz? Harekete geçiyoruz. İşte bu şekilde de hemen harekete geçmek lazım abi. Ve diyor ki bu ayda, burası beni çok garibime gitti. Ben bunu yeni öğrendim. Cuma hutbesinde duydum ve bugün de araştırdım. Evet işte bu hutbede geçiyormuş bu. Diyor ki bu ayda küçük bir hayır yapan insan başka aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap alır diyor. Bu benim beynimi yaktı. Mesela bugün bu aylarda bir sünnet ibadet, nafile ibadetler başka aylardaki farzların sevabına denk. Okuduğun Kur'an-ı Kerim. Mesela Kur'an okumayı çat pat biliyorsan yani ne yap et Kur'an'ı bir an önce öğrenmeye çalış. İlk haftasında çöz bu işi. Çat pat da olsa. Çünkü başka aydaki farza denk düşecek. Ve ikinci asıl bomba geliyor. Diyor ki bu ayda bir farzı yapmak başka aylarda 70 farz yerine geçer diyor. Düşün abi. Aynı şeyi yapıyorsun, aynı namazı kılıyorsun. Aynı farz ibadeti yapıyorsun ama 1'e 70 bir ticaret var. 1'e 70 bir kazanç var. Şimdi abi sen kendi vicdanına elini koy, söyle kendine. Böyle bir ticaret kaçırılır mı? Veya böyle bir ticaret tembellikle veya gafletle veya başka bir sebeplerle ikinci plana atılır mı? Ben dünya işlerini bırak demiyorum ama hani bunun yanında eğer ben Kur'an okumayı bırakırsam, diğer ibadetlerimi işte ben sadece farzları kılayım diye hareket edersem işte en büyük gaflet bu olur abi. Bunu Resulullah söylüyor bize, uyarıyor yani hazırlık yapın diyor işte. Öğretmen diyor ki işte bak böyle böyle bir mesele var. En büyük meselenizden kurtulma yolu var burada diyor. Bizim de aynı nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, nasıl olacak, nasıl daha iyi yaparım diye kendimizi buna yönlendirmemiz lazım ki bu ayı en iyi şekilde değerlendirelim. Yoksa Allah muhafaza yine işte eski Ramazanlar.
Düşün yani illaki geçmiştir. Sadece orucunu tutuyorsun, işte iftarını yapıyorsun, namazını kılıyorsun, kenara çekiliyorsun. Veya oyun oynayan kardeşler varsa bunu çok güzel yaparlar. Geçer oyun başına 5-6 saat falan, aa iftar geldi falan, anne beni iftarda çağır. Kardeşim yani gerçekten yazık. Anladın? Yapma bunu. Mümkün mertebe yani dünya işlerinden ne derece kurtuluyorsan hemen bir şeye yapış yani. Yapamıyorsan Kur'an dinle. Okuyamıyorsan en azından dinle. Yani bir şeylerle uğraş ki Allah da buna binaen bizim günahlarımızı affetsin. Çünkü bu öyle bir ay ki bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur diyor. Yani en büyük meselemiz cehennemden kurtulmak. Var mı abi bunun yerini doldurabilecek bir davan? Mesela işte milyon dolarların olsa cehennemin yerini doldurabiliyor mu? Hayır. En iyi arabalar senin olsa yerini doldurabiliyor mu? Hayır. Bizim en büyük meselemiz yani bize en çok sonuç verecek işler, bizi en çok mutlu edecek işler, bizi cehennemden kurtaracak işler. Çünkü hiç kimse inkar edemez, o gelecek. O yüzden bizim bunları bilip buna göre hareket etmemiz lazım. Hani az önce de demiştim ya, Kur'an okumak rızka çalışmaktır. İlim tahsil etmek rızka çalışmaktır. Ve yine Peygamber Efendimiz söylüyor, bu ay müminlerin rızkının arttığı aydır diyor. Bak işlerin artmasını istiyorsan, sınavların kolaylaşması. Tabii sırf bunun için niyet edilmez. Yani işte sınavlar kötü gitmeye başladı, hemen bir Kur'an okuyayım. Bu da değil yani. Bunun dengesini abiler iyi oluşturmamız lazım. İnşallah bu Ramazan ayını çok iyi bir şekilde değerlendirip Allah'tan hani geçmiş günahlarımızı bağışlaması için iyi işler yaparak kıymetli hale getiririz. Yoksa yine herkes kendisini biliyor abi. Diğer eski Ramazanlar gibi boş geçmesin. Yani ben bundan önceki hayatımda maalesef bu kadar dolu dolu geçiremiyordum. Yani ne bileyim Kur'an'dı, şuydu, buydu okuyordun ama bu kadar yoğun olmuyordu ve bunları bilmiyordum. Ve o yüzden gafletle geçiyordu. Bak şu an birçok şey öğrendik ve bunlara göre hareket edip inşallah bu Ramazan'ı cehennemden kurtuluş anahtarı olarak değerlendirelim. O anahtarı alalım Allah'ın izniyle.
Evet sevgili kardeşim, az önceki izlediğim videoda çok güzel hakikatlerden bahsettik. Bu hakikat ilaçlarının başkalarına ulaşmasını istiyorsan, bu sevaplara ben de ortak olmak istiyorum diyorsan, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Allah'a emanet ol.